Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Burada yine direkt rotama gideceğim. Zone 85 map'indeyiz. Burada anlatacak bir konum yok. Sadece GG yazacağım, o kadar. Ya tabii kazanabilirsem, Allah izin verirse kazanacağız. Şunlarla daha önceden oynamıştım. Wolverot'la oynamadım. Önceden oynadım. Deathmatch'e kaldım ama kazanamadım. Adam inşallah o chest'i almaz. Aldı. Ya ben ona bakarsam zaman kaybederim diye almadım. Adam şimdi kılıç alıp bana dalmasın. Gitti, tamam, güzel. Siz başka yola, ben başka yola. Benim gittiğim yoldan gelmeyin. Ne olur. Bu mağarayı herkese tavsiye ederim. Neden? İyi item çıkıyor. Mesela şimdiki gibi. İlk chest'ten balta çıktı. Sonra kılıç yani. Mutlaka bir kılıcınız olur. Ya da vuracak bir şeyiniz. Olmazsa zırhınız mutlaka olur. Neyse. Şu an iyi bir şey çıkmadı yalnız vuracak. Abi önceki gibi hep aydın çıkmasın buradaki bütün chestlerden. Sinir olurum vallahi. Double chest zaten galiba Tivano. Abim. Oh be. Bunu koy. Aycan. Abi 40 saniye. Abi nasıl bu kadar hızlı adam öldürüyorsunuz lan? Şuradan pastayı da alalım da. 30 saniye en azından iki tane tier açarız. Buradan da bir şey çıkmadı açıkçası. Neyse. Olacağı varmış. O da oluyor. Neyse bakacağız artık. Alacaksak alacağız yani. Alamayacaksak hayırlısı. Alamayacağız gibime geldi. Şu anki duruma bakarsak alamayacağız gibime. Bayağı bir çıktı şu durum.
GG. Çok güzel daldım. GG! Yes be! Yes be! Niye sarı yazıyorum ben? İki kalple aldım. Neyse, kıyafetlerimi zaten attık ama neyse. Bu map'i de, bu oyunu da kazandık. Artık bugünlük bu kadar yeter. Abone ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bu arada pingim şu kadarmış. Ben de diyorum niye kasıyor. Her neyse, GG, en azından kazandık. Abone ve like atmayı unutmayın. Sadece Hunger Games, sadece PvP serverı, yani sadece PvP'ye server olmayacak ama PvP'ye bayağı bir ağırlık vereceğiz. Solar Survivor belki olabilir. Yani bayağı bir şeyler deneyeceğiz. Bilgisayarımın aldığı kadar. Her neyse, bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere. Siz de ne oynayacağımızı yazarsınız artık. Ben Minecraft oynayacağım çoğunlukla. Görüşmek üzere. Bir dahaki videomuzda iyi ve güzel bir izlenim istiyorum. Like yetme. Yani like illa atmak zorunda değilsiniz ama görüntülen mutlaka atın. Video düzeni yazayım bari. Bir konu anlatayım. Ben cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi video çekeceğim. Daha başka hiçbir zaman video çekmeyeceğim. Yarın anca öyle bir bilgisayara girerim, bir video çekerim, atmam. Bugünlerde atarım çünkü ara günlerde atmam. Her neyse, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.